Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Evet. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam bir tonlar başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Zeyhan ve Sana Türkoğlu'nun yepyeni kanalı sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleri kral 7 ekranlarında, yayın hayatına devam ettik, emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla yaban ve sahan aşkını sonunda nasıl bir merak ediyor eğer siz de dizi ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler güle güle arkadaşlar hoşçakalın